Erenler, canlar, yarenler, yoldaşlar. Bu Toroslarda, Orta Toroslarda Yörükler, Tahtacılar, Türkmenler yaşardılar. Ve Yörükler, Tahtacılar, Türkmenler burada destansı bir hayat yaşardılar. Hem doğayla iç içe olmaları açısından, hem emek, alın teri, üretim açısından, hem hayvancılık açısından, hem de Osmanlı'ya vergi vermemek, Osmanlı'ya karşı direniş açısından bu direnişin en güzel sembol, simge isimlerinden bir tanesinin Dadaloğlu olduğunu biliyoruz. Dadaloğlu'nun kalktı göç eyledi avşar illeri, ağır ağır giden iller bizimdir. Arabatlar yakın eder Irak'ı, yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Taşı deler mızrağımın temreni, elimizde kılıcımız kirmeni. Hakkımızda devlet vermiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlum yarın kavga kurulur, öter tüfek davlumbazlar vurulur, nice koç yiğitler yere serilir, ölen ölsün kalan sağlar bizimdir. Diyen Dadaloğlu, Yörükleri, Tahtacıları, Türkmenleri, yani Osmanlı'ya karşı destansı bir direniş mücadelesi, varlık mücadelesi veren bir halkı temsil ediyordu. Şimdi bu halkın yaşamsal olarak, duygusal olarak, inançsal olarak, kültürel olarak, politik olarak kendini bulması lazım tekrar. Yörüklerin, Tahtacıların, Türkmenlerin Dadaloğlu söylemine, Dadaloğlu duygusuna, Dadaloğlu inanışına, Dadaloğlu destanına tekrar dönmesi lazım. Biz burada Toroslardan, Torosların bu destansı görünüşünden, dağlarla bulutların yarenlik ettiği, ağaçlarla böceklerin, kuşlarla taşların yarenlik ettiği bu bakir alandan, bu Türkmen Yörük Tahtacı alanından sesleniyor ve sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Bu destansı buluşmanın mutlaka sağlanacağına inanıyoruz. Tekrar size aşk olsun. Yörükler, Tahtacılar, Türkmenler. Eyvallah.